Arkadaşlar en sonunda Onur Akbaş da nihayet bir M1 Air kutusu açacak. Açmayan kalmamış, öyle söyleyeyim. Zannediyorum MacBook alan herkes bir kutusunu açıp YouTube'a yüklüyor yani. Almayan kalmadı gerçekten, ben de çok geciktim. Ama geç olsun güç olmasın.
Sen laf mı soktun biraz önce?
Ha.
Ben de yaptım ya. Yani biraz mecbur yapıyorsun sonuçta. Hoş gel sen burada tutmuş böyle. Buyurun.
Ama geç olsun güç olmasın MacBook Air M1 artık Mehmet Onur Akbaş'ta emin ellerde. Biliyorum birçok incelemesi oldu aslında, neyin ne olduğu artık ortaya çıktı Mac'lerle ilgili ama ben de ayrıca bir test edeceğim. Ve beni üzen bazı durumlar oldu. Yani daha doğrusu şaşırtan, bu bilgisayardan beklentimi karşılamayan durumlar oluştu. Bu bilgisayarı biz Gökhan abi almıştık. Onunla beraber ben test ettim aslında bilgisayarı ve bazı hayal kırıklıkları yaşadım. Hem de video render konusunda onu detaylı testte size bahsedeceğim. Ya da ben belki bugüne kadarki incelemeleri yanlış izlemiş ya da yanlış anlamış olabilirim ama beni üzdüğü konular da oldu, yok değil. Onu incelemeye saklıyorum ama hemen açalım. Bir kere birincisi gold aldım. Rose gold herhalde bu, artık nasıl bir goldsa bilmiyorum. Bilgisayarı anneme aldık. Diyeceksiniz <laughs> ne alaka şimdi. Hep de annemin konusu açılınca böyle oluyor ya. Annem aldım deyince ben bile zor inanıyorum. Millet de soruyor he he falan yazıyorlar altına sonra. Ama arkadaşlar vallahi annemi aldık. Annem artık 4K'ya geçecek. 1080'de annem. Bilmeyenler varsa annemin YouTube kanalları var. Kanalı yok bak, kanalları var. Artık annemi de 4K'ya geçireceğiz. Tabii anneme verene kadar ben bir kullanırım bunu. Bak bak. Neyse şu anları bir yaşayalım da sonra bunu konuşuruz. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ben çok sallıyorum, sonra tozlu çıkıyor, tamam mı? Hata bende arkadaşlar. O toz benim çok sallamamdan oluyormuş. <laughs> Kapaktan düşüyor. Onu da yorumlarda yazan arkadaşlardan öğrendim. Doğru, o kadar sallarsa toz olur tabii yani. Sallamadan da bunu açamıyorsun ki. Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Bir şey diyeceğim ha, bak o kadar kutu açılışı bilmem ne izledim ben de. Gerçekten bu rengi alan çok az insan var. Niye ya? Anneme dedim ki, anne dedim bu sefer sana bir altından alalım sana dedim. Niye biz böyle griye takıldık dedim. Al oğlum dedi.
Çünkü altın kadın rengi ve kadınlar az kullanıyor.
Yok vallahi bana altın hep Arap rengi gibi geliyor ya <laughs> nedense. Şöyle MacBook'umuzu şuraya koyalım. Allah'ım yarabbim, kabloya bakarım. Bu kabloyu hiç açmayayım da annem kendisi açsın. Ya önceden bir şey diyeceğim. Gerçi Pro'lardan çıkardı. 5 çıkardı. Ekran silme bezi. Keşke yine çıksa bu cihazlardan ya. Bakın bunlar da gold.
Bundan bir tane verirsin bana artık.
Niye?
Benim gold'um yok.
Anneme sormam lazım. Safiye dışarıda kalmış ya, neyse. Bu arada şarj aleti bayağı küçük. Minnak bir şarj aleti var. Şöyle göstereyim.
Harbiden küçük ya, çok güzel. Ya şu an birçok telefonun şarj aleti bu boyutlarda. Şimdi hangi versiyonu aldık ondan bahsedeyim. Bir kere Vatan Bilgisayar'dan aldım. Reklam değil, gerçekten iyi indirim yapmışlardı. Oradan aldık. Ulan çok enteresan bir şey var ha. Arkadaşlar bakın bu son 2-3 kutu açılışında bir sorun yaşıyorum hep ya. Geçen AirTag çizik çıkmıştı. Buna da bakın arkadaşlar, şöyle bir durum var. Şurada bir kağıt parçası var, gördünüz değil mi? O kağıt parçası içinde bak, bunun altında. Burada bir kağıt parçası var, gördün mü? Etiket gibi bir şey var. Ve içinde. Şimdi diyeceksiniz ki vatandan aldın açılmıştır. Böyle bir şey yok. Jelatinle beraber açtık. Aa, çok enteresan. Gizemli bir kutu açılışı. Neyse şu sesi mesi dinleyelim yine. Herkes çok istiyor bu sesleri duymayı. Ben gerçi hep karşıydım buna da. Aa. Ve arkadaşlar dediğim gibi enteresan bir kutu açılışı anı.
Onu monte eden işçi unutmuş işte üstüne bizim şirkette de oluyor.
<laughs> Monte eden işçi unutmuş da kardeşim beni mi buluyor ya? Lan Mac mi ne gönderiyorsunuz şunu biraz dikkat edin lan.
Bizim dün Şile'ye gönderdiğimiz <laughs> malları görsün.
Şimdi bu burada bir dursun. Bunun bir anısı var artık. Bu kutudan böyle çıktı. Bu bilgisayar 256 GB model ama 16 GB'a yükselttik. Fiyatı da 11.400 TL. Niye 16'ya yükselttim ondan bahsedeyim. Annemin videoları bazen 1 saat 1,5 saati bulabiliyor YouTube videoları ve şu an 8 GB'lık 2015 MacBook Pro kullanıyor. Onda da aynı sorun var. Yani diyor ki 10 dakikayı geçtiği zaman videolar gerçekten çok yavaşlıyor bilgisayar. Düzenlerken RAM'de çok yer kapladığı için büyük projeler. Orada ihtiyaç oluyor. Bunda 10 dakikada sıkıntı çıkmazdı belki ama işte yarım saatin üzerinde 1 saatlik videoları düzenlerken RAM'e ihtiyaç oluyor. Ön belleğe ihtiyaç oluyor. Orada da ne yapıyor? SSD'yi kullanmaya başlıyor. Okey, SSD çok hızlı ama yine de bazen yetersiz kalıp kasılmalar olabiliyor. Bu cihazlarda da durum bu şekilde. O yüzden 16 GB'ı yükselttik. 256 GB yeterli oluyor. Zaten yedekleme yapıyorsun falan. Kağıdını da çıkaralım. Ben artık vallahi Apple kutusu açarken korkmaya başladım yani. Bir şey çıkacak ya, ben endişeleniyorum ya artık. Paranoyak oldu gece. Neyse arkadaşlar, ekran mekran cincik, sıkıntı yok. Güzel bakalım. Annem güle güle kullansın. Anneme gidene kadar ben de bir süre duracak. Test edeceğim. 16 inç MacBook Pro ile de test edeceğim. Orada sorularınız varsa yorumlara yazın. Benim bazı sorularım var. Onların cevaplarını arayacağız. Hatta bunu belki sürpriz bir bilgisayarla daha kıyaslayabilirim. Windows'lu bilgisayarla kıyaslayabilirim bu bilgisayarı. Bilmiyorum, bakalım, biraz yoracağım bu bilgisayarı. Bu arada niye MacBook Pro almadık? Onu da söylemek lazım. Niye Air'i tercih ettik? Açıkçası ben değecek bir fark göremedim. Yani işte Touch Bar'ın olması benim için önemli değil. Annem için hiç önemli değil. Ekranın biraz daha parlak olması vesaire yine önemli değil. Ev ortamında kullanılıyor bu bilgisayar. İşte fanın olması önemli değil çünkü bu bilgisayarı ben almadan önce de test ettim. Gökhan abi almıştı. Ne kadar oldu abi alalı? 2 hafta önce aldı. Yani ben testlerimi yaptım. Gayet iyi. Hani Öyle bir performansı düşürecek kadar bir ısınma vesaire olmuyor. İşte daha ilk duyurulduğunda söylemiştim zaten. Tablet gibi bu bilgisayarları tablet gibi düşünmek lazım. Dolayısıyla tabletler nasılsa bu da o şekilde çalışacaktır. Fana da ihtiyaç olmadığı için hem daha hafif vesaire daha ucuz. Yani şu an bence en mantıklı Mac M1 olan Air diye düşünüyorum. Herkese de tavsiye ederim bu bilgisayarı. Detaylı inceleme gelecek. Getir hadi, getir hadi, getir.
Bilgisayarımı sevesim geldi.
Özlem bilgisayar bak bak bak. Bu arada Space Gray geldi. Hangisi arkadaşlar? Şöyle renkleri gerçekten şey istiyorum. Objektif yorum istiyorum. Bu şey her şeyle uyumlu gibi. Bu kendine has. Bence daha güzel ama ona göre kıyafet alman lazım.
Ona göre kıyafet almam lazım.
Öyle bir durumu var.
Bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarımı ters koydum.
Aman diyeyim.
Sarı ve sarı.
Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.